Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar benim doğum günüm ve 26 Ağustos. Arkadaşlar şimdi pastayı keseceğiz. Ondan sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz bu da pastam. Pastayı kestikten sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi pastayı kestim ve şimdi pastamı yiyeceğim arkadaşlar. Oreo su da var. Güzel. Burada Fanta var.
Bunun yanlarına çikolata koymuşlar.
Şeker hamuru bu. Azıcık da sarma var.
Oyun yok. Yok. O gecelerin hiçbiri gelmiyor. Sabahdan 9 gelir, akşam 5 gider diyor, hiçbiri yok.
Arkadaşlar kakaolu. Kakaolu Oreo su var. Söyle Oreo'lu. Çikolatalı pasta. De 11 yaşıma girdim. Çok mutluyum. Arkadaşlar. Oha, dur alamam. Kurabiye de var.
Ayakta durmayacaksın. Ayakta durmayacaksın. Benim işim kahveci, kahveci ne yapalım?
Oreo sunu yiyorum.
Orta yok mu?
Ayrıca farkındasın diyor ama ilk doğum günü senin.
Devlet yer arıyor.
Kimse almıyordu. Eskiden ona kapandı.
İçeride nasıl koyuyoruz? Dışarı kim oturtacak içeride? Ya ufak.
Şeker hamuru bitti.
Bana ona 2 gün sonra çaktı. 2 gün, üçüncü gün
Yine patladı. Sonra kahveye çevirdi. Kahvede
Yani o kahveden hiç olmazsa yarısını kurtarayım, kurtardım, kurtardım.
İki kardeşi de vurdu. Berberi de vurdu. Özleri de vurdu. Onu da vurdu.
Bir tavuk duvarı gidiyor. Bir pehlivan olmuş.
Şey de vereyim mi? Çizi vereyim. Çizi çok seviyorsunuz siz.
Adam yürümekten ayakları
Bunu mu oraya alacağım? Al tabağını.
Adam alsa
Çok güzel. Arkadaşlar.
Tamam. Var mı? Var mı? Ha?
Şeyin topalın olduğu yere.
Bunu koydun mu dolaba?
Merdiven altında mı?
Hadi gel.
Topal var bir tane oldu.
Ha, topal.
Dur şöyle bir tane sen de çekin. Ha.
Arkadaşlar bir anda video kendiliğinden bir an durdu ve ben de videoyu durdurmak zorunda kaldım. Şimdi açtım tekrardan.
O 15 gün sonra bitecek diyor örnek. Bunlar diyor bir yaptı diyor bir yalama diyor balık su diyor.
Güzel.
Hani şey gibi diyor bu yerli otomobil gibi uçuyor havalarda ya diyor bir türlü görmedik arabayı hiç diyor. Hala uçuyoruz diyor. O ya çıkar.
Tamam
Çikolatası var da.
Yapmadılar. Bir gaza getirdiler milleti. Oy aldı, tamam bitti.
Çizimi, kaportayı İtalya yaptı. Motoru boş yapıyormuş. E nasıl yerli bu?
Türkiye'de yapılıyor ya birleştirme. Yerli o işte. Birleştirme Türkiye'de yapılıyor.
Renault'da
İyi de nerede yerli otomobil gördün mü hiç sen? Ha, piyasada gördünüz mü hiç?
Çıkmadı ki daha.
Bir tane göstermelik yaptılar. Patentini alamıyorlar ki. Adamlar patentini vermiyor makinelere.
Arkadaşlar doğum gününü kutlu olsun, yorumlara yazabilirsiniz. Mutlu olurum.
Alman boş.
Adam patentini vermiyor.
Teyze şurada aşağıdaki yolda büyük villalar var ya. Orada birinde doğum günü var galiba. Balkonu süslemişler.
Yani işçilik yapacak. Onlar havadan parayı kapacak. Şey gibi bu yapboz alıyor pakette birleştiriyor.
Kıskandılar da ondan.
Ama yapbozu birleştiriyor.
Yanlışla çileğin kabuğunu yutmuşum.
Onu bozamıyor.
İki tane araba çıkıyor kızaktan. Bir tanesi Reis Cumhur'a hediye ediyor.
Düştü mü?
Celal Bayar'a. Törenle arabaya biniyor, Celal Bayar bir basıyor marşa, depoda benzin yok.
Ama o telaştan oluyor. Yetiştirmeye çalışıyor adamlar kaç güne.
Anne yine atılacak mı?
Kafa karışık. Saniyelerle yetiştirmeye çalışıyor.
Çilek geldi mi aldı?
Çilek değil, kum gibi bir şey ya.
Aa, yok o şey. Damla sakızı. Bir tat şey çikolata. Damla
Yıldız mı? Şeker hamuru.
Ne ya?
Çikolatayı seviyorlar deyince
Onun buz benzin.
Hayır diyecekti ki.
Damla çikolata
Diyecekti ki çok fazla çikolata koymayacak içine.
Benzin 6
Ne kadar koydun?
Sana kim yaptıracak ki?
Ben.
7.99.
Ben Adem'in pastası için dedim. Hayır, ben pasta yaptırmayacağım. Ben yeni pastamı kendim yapacağım bu yıl.
Sen gene yap, deden getirecek.
7.30.
Ama eve bak.
Sen gene yap.
Leyla ile Mecnun.
Yeni anneannenin içinden gel.
Mecnun kaldı evi kiralamış.
Sana soran yok. Sen gene yap pastanı.
Aynı bak.
Duydun mu?
Ben bu sene sizde yapacağım.
Devamlı izlediğim için bütün bölümleri hatırlıyorum.
Hangi evi?
Üçünde de.
Leyla ile Mecnun'daki Mecnun evi.
Birini yaptım ama
Şey değil mi bu sen çal kapıyı?
Ay çok güzel.
Yani o evi kiralamış. Demek dizileri kiralıyor.
Urla'da mı?
Bayağı da.
Herhalde.
Şimdi kim birkaç bölüm, 101 bölüm kiraladı şeye Leyla'ya.
Yok yok.
Birkaç bölüm buna kiraladı. Paraya bak.
Güzel.
Evet, bir tane İstanbul'da bir köşk var.
Leyla Mecnun bitti mi?